Merhabalar.
Merhaba.
Seninle bir video yaptık. İki videonda Reels'ın 6-7 milyon izlendi.
Vallahi kardeş izlemeye izlediler, iyi hoş da millet herkes bana şimdi formül soruyor.
Ha.
Yok benzine el at, mazota el at. Kardeş Lozan'ın süresi doldu.
Ha.
Alın kazmayı küreye. Nerede boş yer buldunuz fışkırtın.
He, bir sürü şey var.
E ben ne formülü vereyim daha?
Bonibon, jelibon.
He jelibon, bonibon, mazot, benzin fışkırıyor her yerden.
Hemen hatırlatalım. Demiştim ki alkol zammı demiştim. Gelirse gelsin ben kendim üretiyorum demişti.
He.
İkinci sorumuzu sana soralım da bizi bir aydınlat.
Hadi sor bak.
Diyanet İşleri Başkanı dedi ki sabah uyanınca birbirinize günaydın demeyin. Bu cehalet işi dedi. Siz dedi kalkın Esselamu aleyna ve ala ibadi salihin deyin dedi.
Ne oldu? Anlamı neymiş onun?
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum, ben ne bileyim.
Sen Diyanet İşleri Başkanı olsan ülkeyi hangi konuda uyarın?
Kardeş şimdi Diyanet İşleri Başkanı da adamı Diyanet İşleri Başkanı yapmışlar. Adam bütün akademik hayatı Hristiyanlık araştırmakla geçmiş.
Evet.
İslamiyet üzerine bir makalesi yok, bir tezi yok.
Evet.
Hep Hristiyanlık bütün doktorası, bilmem doçentliği, profesörlüğü. E o adamı getirir de Diyanet'in başına korsan adam da her gün kalkar bak memleket yanıyor, ekmek uçmuş, simit olmuş 10 lira. Millet bir komşusunu tanımıyor. Selamun aleyküm, günaydın, nedir bu işler ya? Açlıktan bir haber versin, milletin cebini konuşsun. İşte ne yapacak? Gündem yapacak.
Gündem yapacak.
He.
Gidişat nasıl? Ekonomik durumumuz nasıl?
Vallahi benimki iyi.
Bana hava hoş diyorsun. Evet, gelelim.
Vallahi benimki iyi. İyi olmayanlar da kardeş, emekliler bir yandan ağlıyor.
Evet.
Asgari ücretliler bir yandan ağlıyor. Bugün ülkede nereden baksan 25 milyon emekli var. 25 milyonun emeklinin oyu bir parti iktidar yapar.
Evet.
Olan ağlayan sizsiniz, oy veren sizsiniz.
Sorumu sorayım bugünün sorusunu.
Hadi sor bakalım.
Dediler ki sokak röportajlarında kimi AK Parti'ye, AKP'ye oy verenler pişmanız, hakkınızı helal edin dediler.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? O şimdi pişmanlık mişmanlık diyorlar ya. Sandığa geçsinler. Aha şuradan adım atmak nasip olmasın. Bunlar der ki Kudüs düşüyor, Mekke düşüyor, gider yine ona verirler oyu. O hikaye.
Hikaye.
Geçen seçimde de aynısını diyorlardı abi. Bu 30 milyon kim ya? Kim bu 30 milyon abi?
Evet.
Sen onların dediğine bakma kardeş. Ben gerçekten AK Parti'ye oy vereceğim. İyi yapıyor bunlara ya.
Bundan sonraki seçimde eskiden AK Parti'ye oy vermeyen bir adam olarak artık AK Parti'ye oy
He. Yıllarca onların yüzünden bizim anamız ağladı. Biraz da biz verek onların anası ağlasın.
diyorsun.
He.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Rica ederim kardeş.
Evet.
Bir de bu formül mormül yorumları okuyorum. Hepsini okuyamıyorum. Kardeş çok yazmışsınız da.
Alkol formülü.
Şimdi alkol formülünü geçin.
Tatlı bir vis.
Çıkardın petrolü, gidin tekelden orijinalin için kardeş. Ne yapacaksınız kaçağını?
Hemen onu da soralım. Açıklık getir bize. 24 Temmuz'da Lozan'ın 100. yılı doldu.
E tamam işte doldu. Artık kendi petrolümüzü çıkartacak demiyorlar mıydı bunlar?
Fışkırır mı?
70 yıldır böğürüyorlar, madenleri çıkartacak, petrol çıkartacağız. Aha şeyi de doldu, süresi de doldu. Vursunlar kazmayı, çıkarsınlar abi.
Evet.
He.
Jelibon çıkar mı?
Jelibonu onu Melih Gökçek'e sormak lazım.
Çıkabilir.
O onun ilgi alanına giriyor.
Jelibon çıkarsa abi çocuklar rahat eder işte.
Vallahi o şimdi kültürlü adam şeye neydi o adamın adı? İlber Hoca'ya bile cahil diyen adamına ben neyi tartışayım?
Melih Gökçek İlber Ortaylı'ya cahil dedi.
İşte Melih Gökçek'in cahil demesi mesele değil ki. O Melih Gökçek'e bu milletin başına bela edenlerin kabahati o da. O 25 yıl bu adama sen Ankara Büyükşehir gibi bir belediyeyi teslim etmişsen İlber Ortaylı'ya da cahil der, Einstein'a da cahil der.
Hangi?
O adamın sınırı yok ki.
Yok.
Sen vermişsin o adama o gücü abi. Jeliboncu adama 25 sene Ankara'yı bak başkenti teslim etmişsen o adam cahil de der, affedersin gelir elinden ekmeğini de alır yer. Bir şey demeye hakkın yok kardeş.
Abi şaka bir tarafa. Sen çok güzel konuştun ve hep bizi milyon izlettin kendini.
Eyvallah.
Özellikle Instagram'da filan. Şimdi sorum şu. Sence umut var mı?
Abi bir laf vardır, duruşuna bir kurşun sıksa da ölüm, unutma umuda kurşun işlemez gülüm diye. Zaten insanoğlunun umudu bittiği yerde yaşamanın bir anlamı yok. Umut her zaman var. Şimdi millet bekliyor ki bir Atatürk daha gelsin, bir bilmem ne gelsin, şu gelsin. Kardeşim bırakın bunları. Atatürk'ün bak bütün ilkeleri, inkılapları, adamın sağ bıraktığı miras orada. Sahip çık abi. Sen de bir Atatürk ol. Ol abi. Biz kuyruğumuzu kıstırıyor. Atatürk gelsin. Yok aç kaldım işte şükret. Şu imamlara versinler asgari ücreti de biraz da imamlar şükretsin abi. Bak ücretli öğretmenlik diye menen bir hastalık var. Asgari ücretin altında o öğretmenler gidiyor öğretmenlik yapıyor. İmama ver abi asgari ücreti. Allah'a dua etmiyor mu bu adam 5 vakit?
Biraz da şükret.
Şükretsin biraz da.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Adam şükredecek diye adamları besliyor.
Teşekkür ederim.
Neyse işin sonu boka sarıyor, ben gidiyorum. Hadi iyi akşamlar.